Arkadaşlar hepinize selam, ben Atakan ve bugün sizlerle birlikte şu Veba Doktor Crow çekememiştim Cadılar Bayramı bosslarından. Onu çekeceğim. Neyse uzatmadan o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz geç, e, geç izleyen yok da pek. Yani rapor aldım. Darp raporu falan değil yani. Yani hastayım, okula gidemeyeceğim bu ara. Üç gün kadar. Ya bu yüzden bu arada video çekebileceğim yani okul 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 olduğunda çekemiyordum. Ya hafta sonu çekebileceğim ya da olmayacak. Yani gitti şu an çünkü. Ya arkadaşlar anlayacağınız şu anda hastayım yani sesimden bellidir belki. Hay Allah senin bildiğin. <coughs> Öksürüyorum gördüğünüz üzere. Ya arkadaşlar bunlar zorluk seviyesi yükseltilmiş ya, sinirlenme falan yok değil mi? Ya alacak lan. Ya bugün doktora falan gittik. O kadar üç günlük. Bir günlük yer olmuyorum da. Süper kahramanım oldu ya. Ee, tamam. Ya bu sinirlendi lan. Seviyesi, zorluk seviyesi şey uzman diyordu. Sinirlenme falan yok. Ya da bu oldu gelmedi. Neyse arkadaşlar geçtik ilk kodu. Bu arada şu şekerleri de açtım. Videoda açmayı planlıyordum da videodan önce açtım mal gibi. Ee, şeyin mister P'nin skin'i çıktı. Bu çıktı işte. Bence güzel ya gayet ama bu an anlayabiliyor ya. Bu yüzden pek değerli değil yani. Aslında hedefim bunlar da yani bunlara çıkmadı. On gerçi o kostümler <coughs> farklıymış. Ya burada çıkıyormuş lan. Ziggy'nin kutusu diyor. Arkadaş bana yeni karakteri geliyor Ziggy diye. Oha lan. Karakter çıkardım sandım valla. İşte garip garip bir yerlere spam mı yapıyor, atıyor ama anlamadım. İşte o karakter geliyor. Tipi de böyle. Ha ben biraz Mortis'e benzettim. Yani şeyi falan da.
Neyse. Bu videosu gelmeyecek çünkü muhtemelen alamayacağım. Şimdi Ayna diye de modu var. Bu modunu da oynayacağız hatta bu videoda. Bu, bu modu da ayrı oynayalım da video uzun, uzun olur biraz. <coughs> Neyse şu bossları geçelim de arkadaşlar. Ya mesela niye ben mermi attığımda zıplıyorsun ben anlamıyorum. Bunlar yapay zekasında mı var yoksa dojlamaya mı çalışıyorlar? Ya ne yaptıkları belli değil. Zıplat tekrar dalalım hemen. Arkadaşlar beraber yok zıplamıyor, zıplayamıyor bu arada. Büyük alıyorsun ne yapıyorsanız yapın. Zaten beni izleyenler, ben izleyenler muhtemelen Brawl Stars oynuyordur. Ya onlar işe yararsa diye öyle şeyler. Korumasını açsın da. Ondan sonra kendi basmam mümkün. Şöyle birlikte yani. Ya açtı bilmem ya. Biraz can yenileme bekliyorum. Biliyorsun aksesuarla bayağı hızlı yeniyor bakın. <coughs> Bir saniyede başlar lan can yenileme neredeyse. <coughs> Biz de soralım karakteri işte. Yani aksesuar da can yenileme ile ilgili. Şeydi. Ee, yani aldığım aksesuarıyla özellik sanırım. Tam hatırlayamadım şimdi. Neyse şu özelliğini açtım. Tamam açtı. Dur atalım dalalım. Ya niye zıplıyorsun arkadaşım? Soğut falan boşa gitti şimdi. Aslında boşa gitmedi. İyi hasar yedi de bakın. Arkadaşlar destek olayım. İyi hasar yedi de yükü, yükü, yükümü kalmamış işte. <coughs> Para parçayım arkadaşlar bu ara. <coughs> Çok kötü. Çok iyi. Pencere aç, kimse beni izlemiyorsun inşallah. Dış etkenler de mi böyle zorlayıcı oldular bilmiyorum yani. Sözümde şu anda. Aa, Bana hepsi birlikte daha saldırıyor. Güzel vurdu. Şöyle korumasını açtım. Öyle alalım. Can yenileyelim. Bayağı azaldı şimdi. Zehir, zehirle yenilemeyeceğiz. Baraj boşa gitmesin. Vallahi ikisi de öldü. Ben ne yapacağım? İşte bir o zaman. Şöyle ortaya atıp bir şeyler mi versin? Bir şeyler deneyeceğim valla. Ha, hepsi kaçtı amına koyayım. Orospu çocuklar. Kaçacak zaman arıyorlar resmen. Oğlum canları bayağı azaltmışız lan. Adamlar tüyü güçlü. Ben tek başıma taşıyabilir miyim ki? Zor, zorundayım çünkü. <coughs> Benden başka profesyonel adam yok. Ya ben özel yok. Ya da skininden öyle ön yargıda davranıyor. Ama botu bulan özelliği yok, bir şey yok, aksesuar yok. Oynamaya başlamış bile olabilir valla. Yani o hepsi birlikte ölüyor. Maşallah. Orospu çocuğu götünü geziyor ya. Şu koltuk var ya şu piç. Hiçbir yarama yaramadı bak. <coughs> Telif atmaz inşallah. YouTube'da ben gibi şeyleri incelemiyorum. İzlemiyorum çünkü. Ama bu ne lan? Bu benim devam ediyordu. Geç çok veriyormuş. O zaman başka bir şeyde mi girsek, ne yapsak? Neyse girelim bununla ya. Kasam, kasamayacağız zaten çünkü bayağı zor. Şey iyi geldi adamlar falan. İşte aksesuarı full mu bilmem. Benim full değil. Can yerine mi odaklı oynayacağım ben ya? Yoksa iyi taşıyamıyorum. Ama ikisi de ölüyor. Oha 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 bir dakika. Güzel. <coughs> Ne oldu ya?
<clears throat> Neyse bir yere toplarsam vallahi harcamam ama bunları. Bir dakikada alırım vallahi. Öyle toplanamıyorlar çünkü arkadaşları var. Evet vallahi ya. Öldük biz de öldük. <coughs> Arkadaşlar ben bunu zaten geçemeyeceğim ya. Ya ar zaten takım arkadaşlarına falan doğru düzgün oynayamıyor. Hani bu arada bir yere toplamayacağım. Belki bir şansımız olur. Evet kaçtı. Mesela yapay zekaları varsa. Yani. Bunu da alabilirsek alalım da. Başka şey. Suzuki'nin chess moduna geçeceğim. on dört tane falan chess, e, chess tamamlayınca şey yapıyor. Suzuki veriyor. Suzuki sanırım var vallahi öyle bir şey. O birini öldük bu arada. Çok güzel. Evet değil. Öldü. Çok güzel kontrol. On bunu alacağız lan. Alırız değil. Ben diyorum niye sonra baştan başlamamış ki? Direkt imkansızdan başlatmış. Ben ne diyorum niye bu kadar çok veriyor? Son son olduğu için herhalde. Bir gösterin dedim arkadaşlar. Durumu bu kadar zor değil işte. İlk, ilk modu olduğun ilk modu bayağı kolay yani. <clears throat> Böyle dojlama özellikleri falan yok yani. Attığınız bütün mermiye değ değiyor. Sanırım. Neyse arkadaşlar şuna girelim. O sonra da bitiririz. Bak şunları tamamlayalım. Girdim lan yanlışlıkla. Şu günlük seriyi tamamlayalım da. <coughs> Ben bunu gördüm de oğlum iyi olabilir diyecektim, direkt aldılar lan. Seviye. Kimi seçsek? Ee, tik seçelim ya. Bayağı darlıyor rakibi. Alıyor da adamları. <clears throat> Evet.
Böyle şimşek gibi bir şeyler atıyor arkadaşlar bu. Zaten zik zak gibi şey bir şey var. O tırtıklı bir şey, tırtıklı bir şeyler de şeyi ifade ediyor. O tırtıklı değil, zikzaklı bir şey. Bu da şeyleri ifade ediyor işte. Yıldırım, yıldırım gibi zikzak giden şeyleri. O yüzden onunla bakma sana. Ama alıver onu gayrı. Azıcık tutamıyor. Ha çok iyi. Tutamıyormuş. Daha yeni fark ettim. <laughs> Adama geri geldi lan. Hadi lan. Heh, tamam gitti, çok güzel. Ambutik baya güzel karakter ya. Bir alır sonra kutu. Aldım tamam. Evet aldım. Alsaydık da. Ultiye bir bakar mısınız ya? Bütün arena kaplıyor neredeyse ya. Hayır hayır hayır. Hayır. Sakın. Peki tamam. Rahat aldık. Adamlar şuraya gitmiş baya. <coughs> Neyse arkadaşlar şu yani şeyini de göstereyim şeyi. Nasıl güzel de ben de kullanmıyorum. Yok bakayım. Güzel. Fena değil. İşte, işte arkadaşlar üç tane biletimiz oluyor. Kaybedersek bir şey alamıyoruz. Kazanınca e, puan alıyoruz. iki tane puan alınca oyun bize şey veriyor. Buna devam mı girsek mi gelsek? Hangisi daha iyi olur? Emzi de olabilir aslında ya. Emzi de fena darlıyor da o benim için <coughs> tam güzel bir tam fullenmedi. Şeyi alacağım, o yüzden Lili'yi alacağım. Daha iki tane kısa menzil. Neyse alalım ya. <coughs> Adam boyu seçecek muhtemelen. Çok güzel. Edgar'ı başka çıkaracak. Ben başka diğerlerini alabilirim. Hatta Edgar'ı bile alabilirim. İyi oynarsam. Yok niye özellik bastım ki ben mal, mal gibi atmış adam zaten. Edgar bağırtmıyor sandım ya.
Şimdi girsin. Tamam, çok güzel. Edgar'ı aldık da. Ama alacağız lan bunu. Yani çok kolay oynanıyor zaten. Benimki hariç bir iki karakterle şeyi full. Çok güzel. Bir tane alsınlar. Ben sanırım onları muhtemelen. Şöyle darlıyorlar lan. Çok güzel. <coughs> Tamam, aldık ya. Mantıklı oynamasa diyecektim, oynamadım. Lan. Tamam tamam, çok iyi, tamam. Böyle daha iyi. Ya ucuz aldı lan, boş boşuna öyle yaptım. Şöyle şuraya gidelim. Tamam, güzel. Oh, oh şu alırdı lan. <coughs> Ucuz alacak daha. Yok canlar bir canlı öldü de. Neyse. Oyunu kazanalım. Ee, oyunu şey videoyu da bitirelim arkadaşlar. Uzun olacak çünkü. yirmi dakika. <coughs> Editleyecek bir içerik yapsam daha ya fırsatım olmuyor ya da üşeniyorum. Bunu Dynamike mi alalım? O Dynamike alalım, evet. Gece çok az, çok az çünkü oyun tam iyi olmaz. Bunu alırız da bir tane daha açarız inşallah. Seçimleri için de arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Şöyle adamlar. Çok darlıyorlar lan. İyice iyice bir dakika iyice. Çok darlıyorlar. Alamayacağım bunları. <clears throat> Ya arkadaşlar yapacak bir bunu alamayacağız zaten muhtemelen. Ya şu başlıyoruz lan, bunun performansı göremedik ya.
İskeletler de çok vuruyor ya. Baksana. Ne verdi? Tamam, çok güzel abi, çok güzel aldık. Şu diğerini de saklayacağım. Bundan nasıl alacağı düşünüyorlar var ya. Alamaz ki. Orta biriktirdim aslında. Onu da yapamayacağım. Değil. Ya, kullanmadım ben. Şu böyle kalsak direkt alabilir miyiz? Öleceğim ben, öleceğim. Evet, tamam, çok güzel. Ama imkansız var mı? Biraz daha olsun, görüntü açalım. Böyle bir şey yapamadım. Tamam. <coughs> Bu adam değil ya. Tebrik, tebrik ederim. Gerçi ultisi olmasa bir şey yapamazdı zaten. Neyse arkadaşlar, sand sandık aldım. Onu açalım. <coughs> Bakalım ne çıkacak ki hiçbir şey çıkmadı. Bu arada kit açacağım arkadaşlar, sonra video gelir. Şu bir iki üç ondan da açalım. Bir video kapatalım. Çıkar inşallah diyecektim. Bu aksesuar çıktı. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.